سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Rabbimize hamd, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salat olsun. Acı bir gündeyiz ama bizler iman ediyoruz ki her birimiz ayet-i kerimede ifade edildiği üzere bir gün vakti saati geldiği zaman küllü nefsin zâikatul maut. Buradan itibaren inşallah namazlarımızı eda etmeye başlayacağız. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin inşallah.
Hatun kişi niyetine.
Van Gölü Dernek Başkanıyım. Bu aile benim dedem, dayımın torunudur. Ahmet Demir. Bazen bu iki gündür medyada spekülasyon haberler çıkıyor. Biz bunları kabul etmiyoruz. Çocuğun durumu çok iyi, babasının durumu çok iyi. Herhangi bir maddi sıkıntısı yoktur. Bu çocuk 2 seneden belli sağlık sorunu var. Zaten Sayın Vali de açıklama yaptı. Bir senenin içinde 7 defa hastaneye başvurmuş. Çeşitli hastanelerde. Bu kaza da akşam olmuş. Hiçbir sıkıntı yoktur bu ailenin. Bizim de bir sıkıntımız yok. Ama biz bunları hak etmiyoruz. Bu aile bunları hak etmiyor. Dindar bir aile, Allah'tan korkan bir aile. Sıkıntılar olur. Herkeste sıkıntı var. Bu illa bu demek değil ki çoluğunu çocuğunu öldürmek. Hiç kimse bunu yapamaz. Ama böyle bir şey yoktur. Biz bunu istiyoruz.
Tedavi görüyordu.
Tabii ki tedavi görüyordu. Yani Sayın Valimiz açıklama yaptı. Yani en doğru bilgi onlarda var. Sağlık Bakanı, Sağlık heyeti ona rapor vermiş. Artı biz 7 değerli değil de Sayın Vali bir sene 7 defa demiş ama biz 2 sene ise belki 17 defa hastaneye götürmüşüz. Yani daha bunlar da var.
Son zamanlarda ilaçlarını kullanıyor mu?
Artı kullanmıyordu. Biraz işte o ilaçlardan dolayı aksilik yapıyordu. Ailesi de kadar baskın ediyorsa hastaneye götürdük. Yani çocuk biraz ilaç kullanmakta sorun yaşıyorduk. Hepsi bu yani, başka bir şey yok.
Öndeki 3 cenazemizi alacağız. Diğer cenazeyi, 3 cenazeyi sonraki araçla götüreceğiz arkadaşlar. Buyurun. Arkadaşlar, mezar yeri aile mezarı olduğu için Karataş çevre yolunun kenarında yeni yapılan futbol sahasının yanında, Mermerciler sitesinin yanında mezar yeri var. Geçebilirler. Sakin olalım arkadaşlar. Biraz sakin olalım arkadaşlar. Biraz sakin olun abi. Allahümme salli ala seyyidina.